Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi dünkü ay şey az önceki yaptığımız videoda kapanışı yapamamışım. Kendisi kapatmış, hatta yüz dört yapmıştık, sevinmiştim. Bütün yaptığım şeyler gitmiş. <coughs> Çok pardon. Şimdi önceki videoda ya önceki videoda şey şu ikisini alabiliyorduk. Me meyve suyu. Aa, şunu da alabiliyoruz. Ama ben onu biliyorum. Videodan görmüştüm onun olduğunu. Bu ne oluyor?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Üç adım yerine iki adımda.
Ya hayır, bunu da sevmiyorum ben. <coughs> Arkadaşlar önceki videoda bu ve bunu alabiliyorduk.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bu serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Bak bunu ben gördüm.
Bu ıs malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
Kötü ama bak bunu hiç görmedim.
Üç adım yerine iki adımda.
Bu da kötü. Aa, ama alabiliriz ya. Ben ben bazen diğeri iki basıyorum, olmuyor. Ama almayacağım ben, o bıçağı alacağım. Israr ediyorum, bıçağı alacağım. Hadi böyle yüz dört yüz beş olsun bu videoda da. Arkadaşlar burada kapanışı yapamadığım için sizden ne kadar özür dilesem bilmiyorum. Yani çok özür dilerim. Ben kapanışı yapacaktım ama yapamadım. Kendisi bir an kapattı. beş dakika kırk dört saniye olmuştu. Orada kötü oldu işte. Ah. Arkadaşlar bu bıçak çok kesmiyor ya. Hatta neredeyse hiç kesmiyor gibi bir şey. Of arkadaşlar elim gitti. Vallahi elim gitti.
Hemen geliyorum.
İlk kim gelmiş bu ya? Abi ne yazık ki bu geldi. Geliyor birinci. Abim.
Gel teyzeciğim. Kalmadı, sana kalanlarla yaptım. Bu, bunu da bir yapayım. Kıt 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 kıt. Kasıl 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 kasıl. Arkadaşlar evine gitti. Vallahi elim gitti ya. Hiç durmadan video atıyorum. Bir günde iki video falan at. Bugün bir, bir günde iki, iki video, ikinci videomu atıyorum. Belki de her gün öyle olabilir. Ama bazı günler olmayabilir. Yani video çektiğim günlerde iki tane video çekeceğim. <clears throat> Çekemediğim günlerde de sağlık olsun. Vallahi elim gitti ya. Am kaşıma lan Eren. Eren sana önceki videoda beni kaşıma diyorum. İlla kaşıyorsun ya. Al sen şunu, al sen şunu.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Sen niye yiyorsun? Ha bak sana camı var. Ado. Takmayı unuttum. Aa, güzel bir tane. Al kardeş. Allah, Allah bereket versin abi. Arkadaş başka yapamam. Hayır arkadaşlar. Birazcık daha yapsaydım oluyordu. Hayır olmuyordu ya. doksan sekiz yapmışım bugün. Keşke yüz, yüz iki yapsaydım arkadaşlar ya. Ay yüz altı. Ay, yüz sekiz. Evet yüz altı. Yok yüz dört. E, evet dört. Ya. Keşke bugün yüz altı ya da yüz dört yapsam. Arkadaşlar bunu aldım.
Kamyondaki ne kadar güzel şey varmış. Bir motosiklet gibi görünüyor. Hızla bir fotoğraf çek.
Ya.
Rekabet çok yoğun. Doğrudan yedi bin dolar teklif ediyorum. Önce bu küçük eşyaları sat. Sonra günün yıldızına bakalım. Vay, bu gerçekten süper nadir bir motosiklet. Değeri altı yüz seksen sekiz bin dolar.
Motos.
Zengin olduk. Bir sonraki kamyon hazır. Gel ve dene.
Arkadaşlar. Abi bilmiyorum, bunu oynayacaksanız oynayın. Kötü bir şiddet falan yok bunda. Ya arkadaşlar böyle Şimdi biz bunu oynuyorduk. Oyunun ismini tekrardan söylüyorum bu videodan başlayanlar için. Döner Efsanesi. <coughs> Azıcık kaldı al- alabilmemiz için. Arkadaşlar elim gitti bu arada. Ya. Arkadaşlar elim çok kötü. Ya bu da çok yavaş doluyor.
Tabii ki.
Ya, ya sen kesemezsin. Ben diğer elimi de daha iyi keserim. Arkadaşlar vallahi elim yanıyor. Vallahi elim yanıyor. Vallahi.
Anlaştık.
Arkadaşlar vallahi elim yanıyor. Sen iki taneyi nasıl alacaksın ya? Bu çocuk adam iki tane istiyor. Vallahi yedi yedi. Arkadaşlar elim öyle bir kötü ki. Ha. Al sen şunu, al sen şunu. Ya neyini eksik koydum ya? Bak bunu da alacağım. Aha yapma taktiği buldum. Hızlı yapıyorum şu anlıkla. Al kardeşim.
Herhangi bir fazlası ben yiyebilirim.
Uyuma lan Eren. Aslında o diyor ki yanlış yaptıysam ben yiyebilirim. Al kardeşim. Haydi. Al kardeşim.
Ne istersen?
Kralsın be bir istiyor. Arkadaşlarım bitti vallahi. Ha, elim çok kötü, yüz dört yaptım. Haydi bir video izleyelim ya. Aha, Squid Game. Ya kötü bir oyun oynamayın arkadaşlar. Ben biliyorum. Çok kötü bir oyun. <coughs> Ya kötü bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar bu video yani bir tane bile yapamayabilirim artık. Elim çok kötü. Bu video artık başka yapamayabilirim. Hatta direkten yapamam. Abone olmayı ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer video neleri alayım, neleri ne, ne ya arkadaşlar neleri almayayım, nere, neleri alayım söyleyin. Ya almaya çalışacağım. Ama çok pahalıysa alamayabilirim. Burada ne alacaktım ben? Bıçağı alacaktım.
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize.
Aldım arkadaşlar. Şimdi hiçbir şey alamıyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Arkadaşlar kapatmadım. Çünkü bak şunu alacaktım, düşündüm.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser.
Ama üç yüz üç yüz altı, üç bin altı yüz lira. Çok pahalı. Ben belki kendim birazcık oynarım. Birazcık biriktirmeye çalışırım. Hoşça kalın, mutlu kalın. Ve önceki şeyde yapamadığım için çok özür dilerim arkadaşlar. Kendisi kapattı. Ben kapatmadım. Bu, görüşürüz.